Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. ATV ekranlarında yayınlanan Abi dizisinin ikinci bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Kenan İmirzalıoğlu'nun paylaştığı Abi dizisinin ikinci bölüm fragmanı sizler için sunuyorum. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Bakalım ikinci bölümde neler olacak? Yenilikleri sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olarak tüm haber ve bilgilerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.